Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kümesin etrafını temizleme vlog çekiyorum. Şimdi şöyle diyeyim. Bu temizlik vlog ya öyle böyle değil. Bütün odunları, boşta duran odunları falan hep çöpe atacağım. Sadece böyle lazım olacak odunlar duracak. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Kamerayı sabitleyelim şöyle güzel bir yere. Dur, bir tane boya kabı vardı. Onu alalım. Şuraya koyalım. Şimdi şuraları toplamaya başlayalım. Şu oturağı bir çatıya koyayım. Şöyle bulgur var da bu böcek demek. Bunu bu yüzden şuraya dökeyim. Evet arkadaşlar, hallettim. Böyle testeremiz falan var. Bu malzemeleri hep şöyle koyacağım. Çekicimizi de şuraya koyalım. Süpürgemizi de koyalım.
Arkadaşlar burada somun var. Somunlu klozet, hani böyle jacuzziler var ya banyolarda. Onun ayaklıkları var, ayak şeyleri. Hani vardı ya diğer şeyde, kümeste. Bu şeyden, banyodan. Onun şeyi. Tamam, bu plastik. Burada benim aletlerim de var. Yani öyle diyeyim. Şu bandı şuraya koyayım. Bu burada. Bu benim çöpler kazıdığım yeri.
Arkadaşlar havada taklacı güvercin var ha. Takla attı, duydunuz mu? Bir tak diye ses geldi. Bu kimin lan o kuş? Buraya az burada olsaydı pırıltı verirdim. O takla atıyor arkadaşlar, takla atıyor. Bu büyük ihtimalle Umutcan abinin. Arkadaşlar büyük ihtimalle Umutcan abinin. Benim bir abim vardı, Umutcan. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Çöp olanları ve onları ayırıyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle bir hazırda salmalık önü var. Şura kapı bölümü, şura pencere bölümü diğer tarafı. Bakın arkadaşlar hazırda pencere bile var. Şöyle kasaları da bir kenara koyalım. Hatta kümesin üstüne koyalım.
İyi topladık yine ya. Bayağı bir. Vay. Oo, video 15 dakika olmuş. Evet, bayağı bir topladık. Topladık yani. Evet, bayağı bir topladık. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.